Merhaba, bu eğitim serimizde sizlere VooDoo R P A temel adımlarının kullanımını anlatacağız. İlk videomuza en sık kullanılan tuş adımıyla başlıyoruz. Tuş adımı ne işe yarar? VooDoo R P A O C R motorumuzla ekrandan veri çıkarma yaparak seçtiğimiz resimleri algılar. Bu resim ya da yazıları bulduktan sonra sağ, sol, orta fare tıklaması ya da fareyi üzerine getir seçenekleri ile ilgili resim üzerinde istediğimiz seçeneği uygulayabiliriz. Size senaryo üzerinde bu adımı anlatacağım. Öncelikle bir senaryo oluşturuyoruz. Senaryo tasarla butonuna tıklıyoruz. Açılan ekranda ilgili senaryoyu seçiyoruz. Daha sonra önceden kaydını aldığımız görselleri içeriye aktarıyoruz. Buradaki senaryoda ilk yapmamız gereken uygulama çalıştırma adımı ekle olacaktır. i robotic process automation nokta com sitemize gitmek için uygulama çalıştırma adımı ekliyoruz ve çalıştırılacak bileşeni Chrome olarak seçiyoruz. Site açıldıktan sonra sırayla yapmayı tasarladıklarımızı ekleyeceğiz. İlk başta News butonuna tıklatalım. Bunu yapmak için öncelikle ilgili bölgeyi seçmek için Bölge Seç butonuna tıklıyoruz. Ekrandaki resim büyüyünce tıklamasını istediğimiz resmi ya da yazıyı seçiyoruz ve tekrar Bölge Seç butonuna tıklıyoruz. Daha sonra tuş adımı butonuna tıklıyoruz. Bu adıma bir isim verdikten sonra bölge sekmesine gelip istersek metin doğrulama yapabiliyoruz. Bunu birbirlerine çok yakın yazılar olduğu zaman kullanabilirsiniz. Hassasiyet oranını ayarlamak istediğinizde gerekli olacaktır. Aksiyon sekmesine geldiğimizde tıklama seçeneklerinden istediğimiz alternatifi seçebiliyoruz. Çevreye klik seçeneklerini belli bir resmi bulup etrafında veri aramak istediğimizde kullanıyoruz. Zaman ayarları sekmesine tuşa bastıktan sonra ne kadar beklemesini istiyorsak milisaniye cinsinden veri girebiliyoruz. Bu adımı kayıt ettikten sonra sayfayı aşağı indirmek için bir tane klavye tuş adımı ekliyoruz. Bunu ilgili eğitimde anlatacağım için diğer adıma geçiyorum. Twitter ikonunu tıklatacağız. Tekrar bölge seç kısmından bölgeyi seçiyoruz.
Tuş adımı butonuna tıklıyoruz. Daha sonra bölge kısmında resim arama seviyesini normal, hassas ya da çok hassas olarak seçebiliyoruz. Diğer adımda aynı şekilde seçim işlemini yapıp bu sefer çok hassas olarak seçmeyi tercih ediyoruz. Daha yüksek kesinlikte bulmasını istiyoruz. Burada gördüğümüz adım akış yöntemi kısmında şarta göre kutucuğunu işaretlediğimizde herhangi bir adıma döngü kurabiliyoruz. Mesela başarılı durumunda senaryonun bitmesini istiyoruz ve doğrulanmama durumunda ise tekrar Home butonuna tıkla adımına dönmesini istiyoruz. Burada önemli nokta, eğer aynı adıma dönmeyi seçerseniz sistemi sonsuz döngüye sokabilirsiniz. Senaryoyu iyi kurgulayın. Senaryoyu çalıştırıp çalışmasını kontrol etmek için çalıştır sekmesinden senaryo lokal seçimi yapıyoruz. Açılan ekranda ilgili senaryoyu seçip çalıştır butonuna tıklıyoruz. Raporda gördüğünüz gibi Twitter ikonunu bulamadı. Çünkü sayfanın yüklendiği süreyi doğru zamanlayamadık. Şimdi ilgili adımda süreyi hızlıca değiştirip tekrar çalıştırma planı oluştur butonuna tıklıyoruz ve tekrar senaryo lokal çalıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi robotumuz çok hızlı bir şekilde senaryoyu çalıştırdı ve sonuçlandırdı. Diğer adımlar için eğitimlerimizi takip edebilirsiniz. Verimli günler dileriz.